Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne lan, katil mi oldu? Ana, katil olmuşum la. Ne yazıyor lan? Göremiyorum ki. Şunu bir kapat. Bir abonem var. Yo. Evet. Ya oğlum çete salak salak şeyler yazıyor ya. Yazıyorlar. Dur. Şimdi. <laughs> Şimdi ben onu öldürmez miyim? Şimdi onu öldürmez miyim ben? Onu nerede o? Nerede o? Aha da orada. Orada. Seni ben ananız. Oo! Kaç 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 kaç. Bulacak beni, öldürecek ya. Ah, öleceğim lan. Öleceğim. Ananı ananı ananı. Abi yapma. Abi yapma. Öleceğim abi, öleceğim ya. Öleceğim ya. Öleceğim abi, öleceğim. Öleceğim, öleceğim. Vallahi öleceğim. <clears throat> Burada birisi. Aga bey ya. Onu da tam yazamadım aga diye A yazmışım. Bir saniye, ben geliyorum. Evet, geldim. Salona geçtim de mutfaktan. Orada çok ses geliyordu. Nerede başlattım? O bak. Minti ve Özgür var ya, bilenler bilir. Az önce burada oynuyordu, ona istek attım. Yemin ederim canlı yayında 100 kere belki 1000 kere yazmışımdır ona. Roblox ismimi istek at diye. Şuradan çıkmış bak. Şuradan çıkmıştı. Şu kırmızı merdivenden çıkmıştı. Minti ve Özgür'ü tanıyanlar bilir. Altınları toplayayım. Bak şu İngilizce'de Türkçe konuşuyor ya. Dur, videodasınız. Videodasınız. Ananız. Videodasınız.
Nedense kerosen şarkılarını söylemeye başladım bu aralar. Dıt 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 dıt. Aa. Birisi geberdi orada. Evet, geçelim. Bu arada arkadaşlar yeni karakterim beğendiniz mi? Tırın oraya geldik. Saklan. Kapatamıyoruz. Kapat. Ha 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 ha. Birkaç saniye artık buraları açamazlar. Ben de şu altını toplayayım. Dıt dıt dıt. 15 tane altın mı topladım? Bu toplamışım ben ya. Dışarıda neler oluyor? Bir bak. Kim açtıysa orospu çocuğum. Dur şuna videodasın yazayım. Velet ya. Harbiden velet bak. Dur nerede o? Ne? Katil o. O katil abi. Gördüm. Vallahi gördüm. Abi o çocuk nerede ya? Ya şunu buldum. Ay. Selam verin videoya. Selam verin videoya diye yazmış herhalde. Benim kanal ne diyor lan? Bir aboneyle kanal oluşmuyor. Oluşmuyor. Söyleyeyim. Bir aboneyle kanal oluşmuyor söyleyeyim. Şimdi şöyle aşağı ineyim ben. Oğlum yemin ederim Minti ve Özgür diye bir oyuncu var. Yemin ederim buradaydı bak. Yemin ederim buradaydı. Bak şu kesin katil ha. Ya he he kesin. Bak yemin ederim az önce bir abonem var diyordu.
Yukarı çıkayım. Bak çıkılmıyor. He he ha ha. Şu dur. Meow 250 kimse onun anasını sikeceğim. Toygar Ocaklı. Toygar Ocaklı. Ya dur, Toygar yaz çıkar. Toygar yaz çıkar. Seni bak, katilin o söyle. Hani sen bu katil değil miydi? Ha. <laughs> Bu videoda saçma hareketlerimden dolayı özür diliyorum. Şöyle de. Arkadaşlar bir dakika, kapı çalıyor. Şu Meow 250'yi banladım ya. Sürekli bana karışıyor abi. Yeter ya, bıktım ya bu insanlardan. Bıktım bu Roblox'u kötüleyenlerden ya. Bak ortaya çıkarma <clears throat> katil olduğunu. Ortaya çıkarma katil olduğunu. Konuşma. Si. Şu YC'ye 34'ü de banlayayım. Banla blok. Hadi bakayım. Amına koyayım.
Şöyle gidelim. Şunu da banlayayım. Hep benim karşıma çıkıyor. Blok. Blok. Ha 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 ha. Herkesi böyle banlayacağım. Takipçilerim hariç. Yes. Yine kazandık ölmeden. Neyse. <clears throat> Şu ya kapat ya. Neyse arkadaşlar, görüşürüz ve bay bay.